İyi akşamlar hocam. Allah'ın mekanı olmadığının delilleri nelerdir? Melekler ve ruh Allah'a uzunluğu elli bin yıl olan bir günde yükselirler. Ayetini nasıl anlamalıyız? Tahsin Tokaç, Hatay.
elli bin yıl mesela ışık hızıyla yol alıyorlar. Belirli bir mekana geliyorlar. Allah onlara orada tecelli ediyor. Ama elli bin yıl e, yol aldıkları yol başka bir varlık için şu kadar oluyor. elli bin ışık yılı bak yol alıyor. Başka bir varlık baktığında şu kadarcık bir şey olur. Evet. E, dolayısıyla Allah için zaman ve mekan yoktur. Hatta bir başkası için toplu iğnenin ucu kadardır. O, o kadar o yol. Yani bakın elli bin sene sürecek, ışık hızıyla gidecek bir yol. Allah orada ona tecelli ediyor. Mesela e, Hazreti Musa'ya e, bir çalıda, yanan çalıda tecelli ediyor Allah. Tecelli yeri. E, oraya kadar geliyor. Hatta diyor sen kutsal vadi Tuva'dasın diyor. Ayaklarını çıkart, ayakkabılarını çıkart diyor. Allah orada tecelli ediyor ama istese Hazreti Musa'ya kendi evinde de tecelli edebilirdi. Bulunduğu mahallede de tecelli edebilirdi ama oraya geldiğindeki tecellisini esas alıyor. Mesela başka bir yerde de Ya Rabbi diyor ben seni görmek istiyorum diyor. Ben diyor dağa tecelli edeceğim diyor Allah. Eğer dayanabilirsen beni görürsün diyor Allah. Dağa tecelli ettiğinde biliyorsunuz yani çok şiddetli bir olay meydana geldi. Hazreti Musa dayanamadı. Yani paramparça oldu ortalık. Ee, Hazreti Musa bayıldı olayın şiddetinden. Zaten çok heyecanlı bir peygamber <laughs> Hazreti Musa. Bayıldı. Anladı ki yani ancak Allah'ın tecellilerini görebiliyor. Yani tecellisine bile dayanamıyor çünkü orada. İşte tecelli ettiğinde. Ee, ama tabii e, insanlara da tecelli eder Allah. Bitkilere de tecelli eder. Her yere tecelli eder. Yani e, dolayısıyla Allah mekanda münezzeh, zamanda münezzeh derken bizim e, bilmeyeceğimiz şekilde mekanın ve zamanın dışında Allah. Yani yeni başka bir şey var. Mesela mekan ve zaman gibi bir şey daha var. Ve o bir şey dahadan dışında yine bir şey daha var. Yani biz bilmiyoruz. Mesela e, cennette diyor ben size e, Cenab-ı Allah yetmiş ayrı renk sunacağım diyor. Yedi rengin dışında. yetmiş renk. Nüansları değil bak, renk nüansı değil. Yani mavi gibi, kırmızı gibi ana renk farklılıkları. Şimdi mesela düşünsek bizim aklımıza gelir mi renk? Yani bize göre yedi renk dışında yani kafamızı zorluyoruz, bulamıyoruz. Ancak ara renkler olabiliyor. Ama ben yapacağım diyor Allah. yetmiş tane. Ama Allah'ın sonsuz renk yapma gücü var. Ama sadece o da yetmiş tanesini göstertiyor. Allah ayette diyor, Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edemediler diyor. Yani Allah'ın büyüklüğü birçok insan tahmininin çok çok üstünde. Yani kafalarında tasavvur edemeyecekleri derece büyük ve güce sahip.
O yüzden yani mekanı ve zamanı insanlar her şey zannediyor. Allah için mekan ve zaman bizim için yaratılmış bir şey. O onun dışında. İnşallah.